Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sunar.
CNBC ekranlarındasınız. Ben İlker Koçaş, Fon Kulübü ile karşınızdayız. Birbirinden kıymetli iki konuğum var. Fon Turkey kurucusu Onur Duygu ve EMAA Blue Portföy Direktörü Ümit Şener bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Selamlar, hoş bulduk.
Merhabalar. Bakan Şimşek'in açıklamalarıyla başlamak isterim. Siz de yakından takip etmişsinizdir. Şimşek'ten bir manipülasyon uyarısı geldi. Bazı fonlar üzerinden manipülasyonların yapıldığını biliyoruz. Bu alanda da düzenleme ihtiyacının farkındayız açıklaması yaptı. Nasıl yorumluyorsunuz? Siz de aynı görüşte misiniz?
Son dönemde biraz serbest fonlarla ilgili olarak bu şüphelerin arttığını ve bununla ilgili gündem oluştuğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu noktada eğer bir şüphe varsa ve bunun bir sektörün genelini eğer tehlikeye atacak sistemik bir risk oluşturuyorsa tabii ki incelenmesi sistem adına oldukça önemli olacaktır. O yüzden yani bu tarz girişimleri ve bu tarz söylemleri ben oldukça değerli buluyorum. Fon piyasasına baktığımızda neredeyse artık 10 trilyonu geçti ve yatırımcı sayısı da 6 milyonun üzerinde. O yüzden artık önemli bir rol aldığını söyleyebiliriz. O yüzden burayı sağlığını tehlike altına atacak herhangi bir eğer işlem veya bir manipülasyon şüphesi varsa bunun araştırılması, bununla ilgili olarak bir aksiyon alınması bence çok doğru olacaktır.
O zaman hemen Ümit Bey size döneceğim. Biraz yurt dışı konuşalım. FED faiz kararı sonrası kafalar biraz karışmış durumda. Herhalde çok da abartmış olmayız böyle söylersek.
Aynen.
Tabii Aralık ayı faiz indiriminin olmama ihtimali de gündemde. Bu durum yurt dışı piyasalar için ne anlama geliyor?
Geçen haftaki FED kararı biliyorsunuz uzun süredir gerçekleşmeyen bir şekilde gerçekleşti. Bir üyenin faizlerin artırılması yönünde, bir üyenin de daha fazla düşürülmesi yönünde oy kullandığı bir durum söz konusu oldu. Oy birliğiyle alınan bir karar olmadı. Bu toplantı bile işin açıkçası önümüzdeki döneme ilişkin kafa karışıklığını gösteriyor. Bu kafa karışıklığı içerisinde dün yine FED başkanlarının konuşmalarını takip ettik. Onlar da hala bu belirsizliğin korunduğunu gözlüyoruz. Bir yandan çünkü işsizlikle ilgili verilerde sorunlar var. Diğer yandan da özellikle bazı küçük ceplerinde diyelim ekonominin problemler var. Özellikle krediler konusunda veya reel sektörü ilgilendiren konularda. Tabii bu veriler faiz indirimi yönünde bir anlamda beklentileri oluşturuyor. Ama diğer yandan da enflasyonun henüz üçler seviyesinde olması daha hızlı bir hareket imkanını da işin açıkçası çok fazla tanımıyor FED'e. O yüzden de bu iki arada kalmışlık durumu muhtemelen devam edecek gibi gözüküyor. Ta ki o günlerde eğer çok fazla farklı karar değiştirici bir şey gelip herkesin ortaklaşa bir karar alması durumu söz konusu olmazsa.
Ancak benim düşüncem genel hatlarıyla Fed'in faiz indirimi yönünde davranabileceği yönünde. Biliyorsunuz Powell üzerinde zaten bir ciddi baskı var Fed üzerinde ve önümüzdeki yılda Powell'ın görev değişimi söz konusu olacak. O yüzden de bazı kariyerist diyeceğimiz kararlar da gündeme gelebilir Fed üyelerinden. O yüzden de bir faiz indirimi olasılığını ben hala kuvvetli görüyorum. Ama bunun olmaması durumu, yani faiz indirimin olmaması durumu muhtemelen yılın sonunu bir miktar karışıklıkla geçirmemiz anlamına gelecek gibi gözüküyor. Yani çalkantıya yol açabilir. Çünkü tam ortada kalmış bir FED, karar verememiş bir FED görünümü de gündeme gelmiş oluyor. Devam eden bir hükümet kapanması süreci var. Bunun üzerine daha yüksekte bir faizle eğer şeye girersek yeni yıla, bunlar tabii ki olumsuz olarak algılanabilir diye düşünüyorum.
Şimdi Ümit Bey, affınıza sığınarak hazır Ümit Bey'i de bulmuşken burada onunla devam edeceğim. Yapay zekaya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Yapay zeka tarafında yeni işbirliği ve anlaşmaları yakından takip ediyoruz. Ancak bir yandan da uyarılar var. Evet, bilançolar çok iyi geliyor ama uyarı yapanlara Michael Burry gibi bir portföy yöneticisi de eklenmiş durumda. Bu temaya karşı pozisyon aldığını açıkladı. Özellikle teknoloji içerikli fonlarda temkinli olma zamanı mı, yoksa bu temkine aslında çok da gerek yok mu? Şu an aslında ilerleyiş tam da yatırımcının iştahlanmasını gerektirecek bir düzeyde.
Biraz önceki bıçak sırtı durum burası için de geçerli işin açıkçası. Gerçekten de son 2 senedir özellikle yapay zeka temasıyla beraber çok ciddi yükselişler gördük, çok ciddi ralliler izledik ve sadece yapay zeka değil, yapay zekanın yan çeperinde yer alan işte enerji olsun, diğer kullanım alanları olsun, onlarla da ciddi değer artışları oldu. Hatta belki sizler de görmüşsünüzdür, bu hafta sonu Nvidia'nın CEO'su bir tavuk <laughs> menüsünden sonra tavuk hisse senetleri bile hızlı yükseldi. Yani yapay zekanın dokunduğu alanlarda hızlı değer artışları oldu. Peki bu sona erdi mi diye düşünürsek yine bu konuda da işin açıkçası ortada yer almakta fayda var. Çünkü daha önceki işte hep söylenen 2000'li yıllardaki Nasdaq ve internet rallisi sırasındaki başarısızlıklar, daha sonra özellikle biyoteknoloji şirketlerinde yine buna benzer bir tırmanış veyahut da beklenti oluşumları ki bunların esasında büyük çoğunluğu da yine karşılıksız kaldı. O yüzden de yapay zeka temasında da başarısızlıklar veya önümüzdeki dönemde göreceğimiz bazı olumsuzluklar yaşanabilir. Ama yapay zekayı birazcık da diğerlerinden ayıran bir konu veya şu andaki hareketin temellerinden bir tanesi platformların işin açıkçası kuruluyor olması ve bu platformların da o ekosistemi kapsıyor olması, işgal ediyor olması diyelim. O yüzden de bunların sağlamış olduğu bu platformlar işin açıkçası önümüzdeki 9-10 yıllık süreci de belirleyecek. O yüzden de bu platformlardan iyi yararlanacağını düşüneceğimiz sektörlerde bundan yararlanacaklardır. Ve muhtemelen de bu kadar ciddi yatırımların artık geri dönüşlerini de almaya başlayacağız ve bu geri dönüşleri almaya başladıkça da İnsanların yatırımlara güveni artacaktır diye düşünüyorum. O yüzden de belki bu büyük ölçekli platform kuruculardan ziyade bunları kullanacak, verimliliklerini veya getiri dönüşleri olabilecek şirketlerde bu tırmanış devam eder diye düşünüyorum işin açıkçası.
Pekala, o zaman Onur Bey size dönüyorum. Yurt dışı temalı fonlara bakalım. O taraftaki getiriler nasıl oluştu son dönemde? Hangi temalar öne çıkmış durumda?
Aslında Ümit Bey'in söylediği nokta önemli. Zaten bu genel ekosistem birbirini büyütüyor. Ağırlıklı olarak Nvidia ve diğer büyük şirketlerin, işte Microsoft, OpenAI gibi, Amazon gibi, hatta Amazon dün bir yaptığı yatırımla beraber bu kervana katıldığını söyleyebiliriz yapay zeka ve veri merkezleri tarafında. Bununla beraber aslında bunun yansıması ağırlıklı olarak yarı iletken fonları, teknoloji fonları veya işte enerji tarafında kendini gösteriyor. Şöyle bir getirilere bakarsak aslında ciddi anlamda enerjinin ön plana çıktığını, aylık getiride enerjinin ön plana çıktığını, yıllık getiride de yılbaşından itibaren getiride de aslında enerji tarafının ön plana çıktığını görüyoruz. Burada biraz daha o yapay zekanın ihtiyaç duyduğu enerjiyi yönelik nükleer enerjinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden son dönemde bu tarz enerji fonlarında daha iyi getiriler görüyoruz. Buradaki hikaye yapay zeka devam ettiği sürece devam edecek. Ama Ocak ayı ve Şubat ayını hatırlarsak, yapay zeka ve Nisan ayı daha doğrusu bunu hatırlarsak oradaki bir beklentideki düşüş enerji fonlarında negatif etkilemişti. Dolayısıyla beraber hareket ediyor gibi değerlendirmek mümkün. Diğer tarafta yarı iletken fonları var. Aylık bazda 5.8, yılbaşına itibaren %47.7 gibi bir getiri sağlamış gözüküyor. Orada da tabii ki Nvidia başı çekiyor. Onu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama bunun yanında yeni çipleri ürettiğini, yapay zeka çip ürettiğini açıklayan Broadcom veya AMD gibi hisse senetlerinde ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Bir ara hatta Intel'in de burada değer kazandığını söylemek mümkün. Bir önemli tema da blok zincir teması. Hem teknoloji hem de kriptodaki yükselişe yatırım yapmak istiyorsa yatırımcılar aslında blok zincir teması üzerinden buna yatırım yapabilirler. Blok zincir temasının içerisinde hem büyük teknoloji şirketleri var, yani Nvidia gibi biraz önce saydığımız şirketler, hem de kripto paralara yatırım yaptığını açıklayan MicroStrategy gibi şirketlerin olduğunu görüyoruz. Ya da burada bu ekosistemde görev yapan veya orada para kazanan işte Coinbase gibi borsaların da olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla blok zincir tarafı da bence önemli. Ne geride kaldı diye bakarsak savunma son dönemde biraz daha o yılbaşına itibaren o güçlü temasını biraz kaybetmiş gibi gözüküyor. Burada da tabii ki işte o jeopolitik gelişmelerde biraz daha ılımlı havanın rolünün olduğunu söyleyebiliriz ama savunma da havacılık da önemli bir tema. Bunu da özellikle vurgulamakta fayda var ve özellikle teknolojiyle karşı karşıya kaldığında bir anlamda koruma da sağlayan bir tema olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık teması aslında bir anlamda defansif tema olduğunu da söylemek mümkün ama o da bu özellikle Trump'ın ilaç fiyatlarını düşürmek istemesi ve bununla beraber tarifelerle ilgili çok fazla negatif haber akışına da maruz kaldı. O yüzden aylık bazda 1.8, yıllık bazda yıl başından itibaren %25 gibi bir getiri var. Bir portföy oluşturulmak isteniyorsa bence aslında üsttekilerle alttakiler bir arada bir sepet yapılmasında fayda var.
Bir sepet değil mi?
Yani işte blok zincir, enerji, yarı iletken bir tarafta, savunma, sağlık, belki bir de finansı bir tarafta konumlayıp o şekilde bir sepet yapmak bence doğru olacaktır önümüzdeki dönem için. Ama yani şey önemli, bu Fed tarafındaki beklentiler oldukça önemli.
Ve tabii herkesin değil mi yakından takip ediyor.
Nereye evrilecek orada göreceğiz. Bir Noel Baba rallisi mi göreceğiz yoksa Aralık ayında üzülen portföy yöneticileri mi göreceğiz? Açıkçası biraz bu son dönemdeki istihdam verileri biraz belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Bekleyip göreceğiz. O zaman Ümit Bey, altınla devam etmek istiyorum. Altın başta olmak üzere kıymetli madenlerde hızlı bir yükseliş sonrasında da bir geri çekilme takip ettik. Biz de bu ekranlarda zaten paylaşmıştık. Size göre altında yön neresi olacak? Yatırımcı neye dikkat etmeli?
Yani altın gerçekten de özellikle bu milenyumun yatırım aracı oldu. Öyle söyleyebiliriz yani 2000'li yılların başından beri altın hisse senetleriyle yarışan bir statüde, özellikle de neredeyse büyüyen hisse senetleriyle yarışan bir statüde. Bu değişen bir eğilim var mı diye bakarsak, yani bu son 25 yılda yakalanan ivmede değişen bir şey var mı diye bakarsak çok fazla olmadığını gözlüyoruz. Yani özellikle merkez bankalarının altın konusundaki yaklaşımları belli. Altın rezervlerinin güçlendirilmesi yönündeki yaklaşımları belli. Ve şu ana kadar özellikle yatırımcılar, altın konusunda çekinceli olan yatırımcılar bile altının hem sağlamış olduğu bu getiri potansiyelinden hem de korunma özelliğinden çok daha fazla bahsetmeye başladılar. En çekingen yatırımcılar altına karşı bile işte bir portföyün %10'u 15'i civarında bir altın bulundurulması gerektiğini söylüyorlar. O yüzden de baktığımız zaman yani altının eskiden olduğu gibi bir tür takı, bir tür korunma amaçlı veyahut da bir endüstriyel ürün olmasından ziyade artık bir finansal araç olarak da çok daha ön plana çıktığını gördük. Zaten bu yükselişin ana etkeni de buydu. O yüzden de bu eğilimde çok fazla bir değişim olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki momentumlarda ara ara kayıplar söz konusu olabiliyor veya bu tür konsolidasyon dediğimiz uzun süreli yatay seyirler olabiliyor. Ama buna baktığımız zaman, yani bu temel talep göstergelerine baktığımız zaman muhtemelen burada portföylerimizde yer vermeye, tutmaya devam etmemiz gerekiyor. Zaten yatırımcı da bunu gerçekten çok iyi kullanıyor. Türk yatırımcısı da bu anlamda işin açıkçası başarılı. Hem altınlarını tutuyorlar büyük ölçekli ama bir yandan da bunu yükseldiği zaman da satıp diğer aynen realize edip işte görüyoruz otomotivde, konutta talep de yaratıyorlar.
Realize edip değil mi?
O yüzden de bizim yatırımcımıza esasında bu konuda belki de akıl vermek bile <laughs> çok şey değil, doğru değil ama gerçekten bu anlamda iyi bir şey gösteriyorlar yaklaşım. Benim o konudaki yaklaşım dediğim gibi çok fazla değişen bir konjonktürde bir farklılaşma olmadığına göre bu eğilim aksayarak da olsa belki bu momentumda da olmasa da devam edecek diye düşünüyorum.
O zaman sizle devam edelim Onur Bey. Altın fonlarında düşüş sonrası bir çıkış gözlemliyor musunuz?
Aslında sınırlı bir çıkış var. Yani beklenilenin çok daha altında bir çıkış olduğunu söyleyebiliriz.
Altında.
Yani şöyle bir aylık bazda baktığımızda hala zaten giriş oldukça güçlü ama haftalık bazda bakarsak yani çok sınırlı. Yani bir haftalık bazda genelde 18-20 milyar gibi bir girişten bahsediyorduk altın fonlarına. Ama çıkışlar oldukça sınırlı kalmış. Yani 4 milyar civarında bir çıkış görüyoruz. Bu da aslında şeyi de gösteriyor. Yani yatırımcının beklentisi devam ediyor. Evet, bir geri çekilme var ve bundan sonraki dönemde o geri çekilme biraz daha devam edebilir. İşte 3900 ons dolarlar konuşuluyor. Bu tarafta devam ettiği takdirde belki geri çıkışlar hızlanabilir ama şu an itibariyle o çıkışın da o düşüşün de durması nedeniyle biraz daha çıkışların sınırlı kaldığını söyleyebilirim. Biraz daha yatırımcı uzun vadeli olarak baktığında hala altının ön planda olmaya devam edeceğini gösteriyor ki zaten birçok araştırma ve birçok raporda aslında bunu teyit eder nitelikte. Hala önümüzde bir işte yılın ilk yarısına dair 4300 dolar beklentisi dün yanlış hatırlamıyorsam Goldman Sachs'tan geldi. Yılın sonuna doğru da 5000 dolar beklentisinin olduğunu ve bunun devam ettiğini görüyoruz. Eğer merkez bankaları alımlara devam ederse ve aynı şekilde FED faiz indirimleri tarafında bir problem olmazsa muhtemelen buradaki hikaye devam edecek gibi gözüküyor. Ama başta konuştuğumuz şey aslında burası için de geçerli. Yani FED faiz indirmeye devam edecek mi, etmeyecek mi? Biraz belirleyici bu olacak gibi de gözüküyor.
Sanırım bütün gözler o tarafta olacak gibi gözüküyor.
Evet. Yani aslında yılı nasıl kapatacağız konusu hem bizim Merkez Bankamızda hem de özellikle Amerika tarafında nasıl bir faiz indirimi olacak, olacak mı olmayacak mı ona bağlı olacak gibi gözüküyor.
Ona göre şekillenecek. O zaman biraz da yurt içine dönelim. Dün kritik enflasyon verisini aldık. Beklentilerin altında gelen veriyle birlikte Borsa İstanbul'da yükselişi takip etmiştik. Dünkü yükseliş aylık bazda fon performanslarını nasıl etkiledi? Ne yönde bir etki yaptı?
Aslında dün hisse senedi fonlarında hisse senedi tarafında bir yükseliş gördük. Özellikle bankacılık ağırlıklı fonlarda bir yükseliş var ve bu fonların genelinde de pozitif etki ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü bizde bankacılık yukarı gittiği zaman, bankacılık ve BIST 30 yukarı gittiği zaman fonların performansı da iyi olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama aylık bazda baktığımızda şu an genel resmi çok değiştirmiş gibi gözükmüyor. Hala altın fonlarının iyi getiriler sunduğunu görüyoruz. Yaklaşık %9'lar civarında getirileri görüyoruz. Hisse senedi tarafında enerji ve BIST 100 dışının ön planda olduğunu görüyoruz. Biraz bilançoların etkisi olabilir bu noktada. Diğer tarafta yine teknoloji fonları, yabancı hisse senedi ve katılım tarafında teknoloji ve altın fonlarının ön planda olduğunu söylemek mümkün.
Aynı şekilde değişken fonlarda da enerji fonlarını görüyoruz. O da yapay zeka ile bağlantılı iyi getiriler sunduğunu söyleyebiliriz. Para piyasası fonları aslında burada önemliydi. Para piyasası fonları 3.8 gibi bir ortalamada iyi bir getiri yaratmış gözüküyor. Ve bu enflasyon üzeri getiriyi de burada görebiliyoruz. Bu anlamda da bence önemliydi. Yani enflasyon üzerindeki getiri hala para piyasası fonlarında devam ediyor. Dolayısıyla hiçbir şey yapmadan sadece para piyasası fonlarında bekleyen yatırımcı enflasyon üzerinde getiri yaratmayı başarmış gibi söyleyebiliriz.
Evet, çok teşekkürler değerli katkılarınız için. İyi ki geldiniz. Sağ olun. Evet, Fon Kulübü'nü noktalıyoruz. Az sonra Blocker'la beraberiz.
Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sundu.